Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah emma ba'd. Sevgili kardeşlerim, Diyarbakır'dan hepinize selamlar gönderiyorum. Diyarbakır'a gelmişken dedim ki surların altında bu güzel günde kardeşlerime şöyle 3-5 dakika kısa bir hatırlatmada bulunayım. İnşallah bugün anlatacağım konu kardeşlerim, ilk Müslüman olan Kürt sahabilerden Caban el-Kurdi radıyallahu anh, onun hayatından biraz bahsetmek istiyorum. Bakın, kadınlardan ilk Müslüman olan Kürt Zozan isminde bir kadındır. Erkeklerden de Caban el-Kürdi radıyallahu anh oğluyla beraber İslamiyet'i kabul etmiş ilk Kürt olduğu söyleniyor. Ve Caban Peygamber Efendimiz'le arkadaşlık yapmış, ondan hadisler dinlemiş ve bizzat Peygamber Efendimiz tarafından o zaman Bazen bölgesine atanan ilk valilerden biridir. İmam Alusi tefsirinde onun faziletinden bahseder. İmam Zehebi onun için hadisi iyi bilen, Kur'an-ı Kerim'i iyi bilen salih bir zat olduğundan bahseder. Ve tabi'in döneminin büyüklerinden, salih zatlarından olan Malik bin Dinar, Caban el-Kürdi'nin oğlu olan Meymun'la yakın bir dostu. Hatta Malik bin Dinar bir gün İmam Meymun'a dedi ki, kardeşim senin baban Caban el-Kurdi Peygamber Efendimiz'le arkadaşlık yaptı, ona dostluk yaptı. Neden ondan bazı hadisleri bize anlatmıyorsun? Peygamberimizden dinlediği hadisleri anlatmıyorsun. O dedi ki benim babam bize de çok hadis anlatmazdı. Çünkü Peygamber Efendimiz'den şöyle bir söz naklolundu. Kim benim adıma bile bile bir söz, yalan söz isnat ederse o cehennemdeki yerine hazırlansın. Benim babam da yanlış olur, eksik olur, fazla olur korkusuyla çok fazla hadis anlatmazdı bize. Ve ondan sonra İmam Malik bin Dinar radıyallahu anh için dedi ki vallahi sen de baban da salih insanlarsınız. Ve bu Caban el-Kürdi radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den bize anlattığı hadislerden biri mealen şöyledir. Peygamber Efendimiz diyor ki ben size iki emanet bırakıyorum. Onlara sıkı sıkı sarılın, onları terk etmeyin. Kıyamet günü onlar birbirinden ayrılmazlar ta ki benim havuzuma gelinceye kadar. Bir, Allah'ın kitabı, ikincisi de benim ehli beytimdir. Bu hadis-i şerifi İmam Tirmizi naklediyor. O Cabir bin Abdullah'tan, Cabir bin Abdullah da Caban el-Kurdi'den bize naklediyor kardeşler. Güneydoğu'da İslamiyet'in yayılmasında en etkili isim olan Caban el-Kurdi, maalesef birçoğumuz onun ismini belki ilk defa duyacağız kardeşlerim. Çünkü bizim hayatımızın çoğu sahte kahramanları tanımakla geçiyor. Sahte insanları tanımakla geçiyor. Bizim asıl önderlerimiz olan, asıl rehberlerimiz olan sahabeleri pek tanımıyoruz kardeşlerim. Caban el-Kurdi radıyallahu an, o da bizim yolumuzu aydınlatan salih insanlardan biridir. Allah ondan razı olsun. Bakın benim kardeşlerime, benim dostlarıma, benim nasihatım şudur. Biz Müslüman Kürtler olarak Kendimize gerçek hayatta dinimize ve dünyamıza faydası olan bu rehberleri tanıyalım. Hiçbir zalime bırakın destek vermeyi, kalbimizde dahi zerre kadar bir muhabbet beslemeyelim. Çünkü Rabbimiz kitabında buyurdu ki: وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارُ وَمَا لَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مِنْ اَوْلِيَا ثُمَّ لَا تُنْصَرُونَ. Sakın zalimlere meyletmeyin Allah buyurdu. Zalimlere meyletmeyin. Yoksa ateş size de dokunur. O zaman hiçbir yardımcınız da olmaz. Bırakın hiçbir zalimi sevmeyi, destek vermeyi, kalbimizden onlara zerre bir meyil de olmaması lazım kardeşlerim. Eğer örnek istiyorsak, Müslüman Kürtler olarak örnek, rehber istiyorsak, alın size Caban el Kürdi. Güneydoğu'da birçok evin İslam'la tanışmasına sebep olan salih bir insandı kardeşlerim. Oğlu Meymun radıyallahu anh salih, büyük bir insandı. Bunlar örneklik bakımından da, kılavuz bakımından da kıyamet gününe kadar bize yeterlidir kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala onlardan razı olsun. Biz dünya hayatında onları görmedik. Yani isterdim ki o Caban el Kürd'ün davetini işiteyim. Onunla beraber Allah'ın dinini anlatayım. Onunla beraber tebliğ çalışması yapayım. Ama Allah ondan çok uzun seneler sonra dünyada bizi gönderdi kardeşlerim. Ama Rabbimizden temennim şudur ki kıyamet günü bizi onlarla bir araya getirsin. Onlarla sohbet edelim. Onlarla Güneydoğu'da yaptığı çalışmalar hakkında ahvallerden soralım. Allah onlardan razı olsun. Hepinizi tekrar Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim.